Işık hala doğudan yükseliyor, yükseliyor.
Işık hala doğudan.
Hala kovalıyor gece gündüzü, gündüz geceyi, gündüz geceyi.
Hala kovalıyor gece gündüzü,
Gökyüzü hala kuş, hala kuş, su, balık, su, balık, toprak, insan kokuyor, insan kokuyor.
gökyüzü toprak, kokuyor.
Eskiyenler de var, eskiyenler de var, hala eskimeyenler de, eskimeyenler de.
Eskiyenler hala
Zaman hükmünü icra ediyor, icra ediyor, gelen gidiyor, gelen gidiyor.
zaman hükmünü
Hala dönüyor dünya, dönüyor dünya.
hala
İnsan, yine insan, yine insan.
insan
Unutuyor, unutuyor. Değişen ne? Değişen ne?
Değerli dinleyenler, hükümdarla övülmüşün karşılıklı muhaberesi konuşması devam ediyor. Son olarak kapıcı başını anlatmıştı övülmüş hükümdara. Şimdi hükümdar tekrar övülmüşe soruyor. Hükümdar, bunu iyice anladım. Bir şey daha soracağım. Buna da düşünerek cevap ver dedi. Şüphesiz bilirsin ki, dünya beyleri memleketten memlekete elçi gönderirler. Bana mühim bir söz söyle, bir bilgi daha ver. Bir memleketten bir memlekete elçi gönderirken, beylerin ona inanması ve onu yollaması için bu elçiliğe nasıl bir insan lazımdır? Övülmüş cevap verdi ve hükümdar bu meseleyi çok iyi düşünmelidir dedi. Elçi insanlar arasında mümtaz, akıllı, bilgili, seçkin ve çok cesur bir kimse olmalıdır. Allah'ın kulları arasında en seçkinleri ve insanların en iyileri onun elçileriydi. Pek çok işler elçilerle görülür. İyi neticeler elçiler vasıtasıyla elde edilir. Elçi çok akıllı, temkinli ve sözünü ifade edebilmesi için de bilgili olmalıdır. Vazifesinde muvaffak olabilmesi için elçinin bir de sözün içini ve dışını bilmesi lazımdır. Dünya beyi halkı idare eden, bilgili ve iyi insan ne der dinle. İnsanların en seçkini, akıllı ve tam bilgili insanı halka amir tayin et. Hangi işte akıl ön ayak olursa, o iş başarıyla neticelenir. Bunu çok tecrübe ettim.
Alim hangi işte bilgisini kullanırsa ona ulaşır, onu tutar ve elde eder. İnsan aklını kullanır ve işine bilgiyle başlarsa, giriştiği her işte muvaffak olur. Elçi gözü gönlü tok, içten bağlı, itimat edilir, doğru ve dürüst tabiatlı bir insan olmalıdır. Candan bağlı olan hizmetkar, beyin faydasını ister. Beyin faydasını isteyen, beyini gerçekten sever. Bil ki, beyine faydalı olan, ona gönülden bağlı kimsedir. İçten bağlı birini bulursan, onu bağrına bas. İçten bağlı hizmetkar insanın bağrı gibidir. Belki de bağrından daha yakın, yürek kanı gibidir. Açgözlü adam kendisine hakim olamaz. Haris olanlar elçiliğe layık değildirler. Gözü tok insan fakir dahi olsa zengin sayılır. İnsan sebat ederse her işte muvaffak olur. Hırslı kimse tamahkar olur. Tamahkarlık fenadır. Tamahkar insanlara dilenci derler. Gözü tok insan ne der dinle. Gözü tok insan en zengin insandır. Açgözlülük kimi fakir yapmışsa, bu dünya onu ne kadar doyursa yine zenginleştiremez. Kim tamahkarlığın esiri olursa, ondan ancak ölümle kurtulabilir. Bilgi veren açgözlü olana, öğüt ve nasihat veren insan çok güzel söylemiş. Tam manasıyla zengin olmak istersen, hiç şüphesiz gönül zenginliği dile ey şanlı yiğit. Gözü tok olan kul olsa bile beydir. Haris kimsenin beyliğinden bu kulluk daha iyidir. Hangi bey hırslı ise o fakirdir, fakir. Hangi kulun gözü toksa o gönlü zengin bir beydir. Elçi, haya sahibi, çok sakin ve nazik bir insan olmalı. Hilm ile beraber her türlü bilgiye de sahip bulunmalıdır. Haya olmazsa insan küstah ve adi olur. Haya sahibi insan dürüst hareket eder. İnsan sakin tabiatlı olursa ona halim denilir. Nazik kimse kendisini herkese sevdirir. Evet, elçinin özelliklerini hükümdara anlatmaya devam ediyor övülmüş.
Işık hala doğudan yükseliyor. Hala kovalıyor gece gündüzü, gündüz geceyi. Gökyüzü hala kuş, su, balık, toprak, insan kokuyor. Eskiyenler de var, hala eskimeyenler de. Zaman hükmünü icra ediyor, gelen gidiyor. Hala dönüyor dünya. İnsan yine insan, unutuyor. Değişen ne?